21 yıldan bu yana demokrasimizin standartlarını hayal dahi edilemeyecek şekilde yükselttik. Bundan sonra da inşallah bu kararlılığımızı sürdüreceğiz ve çocuklarımızın, gençlerimizin özellikle huzurlu bir geleceğe milletçe kavuşabilmemiz anlamında Diyarbakır annelerimizin de bu mücadelesine destek olmaya her daim devam edeceğiz. Bu yürekli duruşunuz için tekrar tebrik ediyorum sizleri. Sizlere şükran borçluyuz. Hep beraber terörün kökünü kazıyıncaya kadar, evlatlarınız kurtuluncaya kadar bu mücadele inşallah devam edecek. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz Sayın Bakan.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Size gurur verdiniz.
Teşekkür ederim. Dünyada adaleti savunan, barışı savunan, mazlumu savunan kaç lider var? O kürsüden dünya beşten büyüktür diyebilen ikinci bir lider çıkabildi mi bugüne kadar? Bugüne kadar temel hak ve özgürlüklerin önündeki engelleri birer birer kaldırdık. Bir Kürtçe şarkı söylemek, kaset satmak yasaktı. O günleri yaşadı bu Türkiye. Tüm bu yasakları kiminle aştı Türkiye? İşte Recep Tayyip Erdoğan'la, AK Parti iktidarıyla ve inşallah Cumhur İttifakı'yla da hep beraber Türkiye yüzyılının inşasında Diyarbakır'ın rolü çok önemli olacak.